Boğulduğumu herkes gördü ve hiçbir şey yapmadılar. Öyle derine battım ki derinler bir parçam oldu. Yüzeyin bir anlamı yoktu. Derinlere gömüldükçe ölüm uzaklaştı. Katliam bana geçmişi hatırlatıyor. Çok canavar öldürdüm. Hiçbiri denizde yaşamıyordu. Asıl canavarlar karada. Doğrayalım. Son nefesini al. Kim olduğumu unutmadım. Canavarların öldüğü yerde doğdum. Canavarların doğduğu yerde öldüm. Sevimsiz insanların sonu da sevimsiz olur. Aldığım her canla sesler kuvvetleniyor ve attıkları çığlıklara bayılıyorum.